Arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir video daha beraberiz.
Eee.
Ya
Hastayım la.
evet, yani az önceki videonun hemen devamı.
Ay zombi.
E, mağara bulduk demiştim.
De geç. De geç zombi.
Oradan biraz ileri gittim. Kuart falan buldum.
Bu arada ben Game Mode konusunda şaka yapmıştım.
Ya game mode'da zaten ben Skype'tan mesaj attım hani bitirmeyeceğim hemen diye. Alperen de öyle demiş. Bilmiyorum. Lan.
Aynen şakasına dedim yani. Quartz önemli abi benim yapacağım devre için. Quartz yani.
Oha, burada devam ediyor. Alp, dağılalım bence. Bu mağara çok büyük bir mağara çünkü.
Ee, bu ne? Tin buldum.
Tin taşla kazılıyor mu?
Önemli. Bu videodaki konumuz tin olsun mu?
Bence e, ilk videonun adını Modlarla Survival Sezon üç Bölüm bir Karınca koyalım. Aha oğlum ya.
Abi hani son videolarda bir tane
Oha, mağaraya düştüm ya. Yok böyle. Oğlum buraya kim bu kadar demir var lan? Hayır, nereden bir... Lan başka zaman olmaz böyle büyük bir mağara. Oğlum biz bu deliği nasıl görmedik lan?
abi hep bunlar var ya video balığı ha.
Oha Alp, bir T P atar mısın? Şuradaki madenin güzelliğine bak. Şuraya bak abi.
O çok. Oha. <laughs> Direkt olarak kazdım ve ananı. <laughs> Oha abi öldü.
T P at çabuk, ben de öleceğim.
Öldü.
T P at. Ya bu kuş niye böyledir ya?
Attım. Attım, sen öldün mü?
Hayır. Ya ay skeleton gibi senin evin nerede? Kesin.
İyi lan. Iy lan. Arriba, arriba.
Alperen, e, bana şey lazım abi. Crafting table.
T P atabilirsin, ben oradayım hala da.
Crafting table koyar mısın yere?
E, neredesin? Bende lag var.
Ya sen crafting table'ı yere koy.
O abi var.
Vuruyorum biri sana. Oğlum bu çok büyük bir mağara ya.
Aynen aynen büyük mağaraymış. Abi sanırım bu büyük ma ma aa, para alıyor.
Oha abi otuz ikinci oğlum. Lan nasıl bir yere denk geldik biz? otuz ikinci katmanda şey oluyor mu? Gold.
Olur, olur. Minecraft'ta her yerde olur ki.
Bunda öyle bir mod mu var? Hani Hexxit'te oluyor diamond yukarılarda falan. Ya bana şey ver.
Hayır aslında Minecraft'ta yetmiş ikinci katta bile diamond bulabilirsin.
Hadi. Crafting koy şuraya.
Ama aşağıya doğru daha fazla olası olur.
Quartz. Quartz demirdi değil mi?
Alperen odun nerede?
Tamam vereyim be kardeşim. Al be kardeşim.
Altı tane.
Get be kardeşim.
Oğlum odun aşağı düştü ya.
Git almalı. O kömürler şekil kekler.
Quartz ne Quartz ne hızında kazıyordu?
Quartz. Abi Quartz'a sakın daha hiçbir şey yapma.
Iron mı? Abi yapmak zorundayım şu an. Iron'ı pişiremeyeceğimiz için.
Abi bende taş var.
Hayır, Iron'ı yarım saat pişiremeyiz. Ruby falan buldum.
Abi
Ya bir, bir şey olmaz. Quartz çıkar her yerden. Bende var daha quartz, merak etme sen.
bir tane bana da ver de bari quartz.
Kaç tane vereyim?
Bir tane lazım bana.
Al. Hangisinden?
Normal quartz kristal.
İki, iki tane dust var.
Bak.
E, crafting table al istersen. Oha ben
Rabi kaç tane çıktı abi?
dört.
Bana pickaxe yapar mısın abi? Ben hala daha stone pickaxe.
Al abi şunu. Al.
Abi neden ben quartz kullanıyorum ya? Ben istiyorum Rabi'yi.
E, neden ben quartz kullanacağım, sen de e, safir yapacaksın o zaman? Allah'ım yarabbim, çocuğa bak ya.
E ama bana ne ya?
Al şu ya oğlum, ağlama ya.
Crafting benim.
Ben de yaparım.
O odunları da ben aldım.
Olabilir. Sen nereye gittin? Lan benim ruby'leri almış. Şerefsiz. Neyse ya, ikimiz de kullanırız.
Abi safi. E yani abi ya boşver.
Alperen al. Al al sana şey atacağım, safir.
Ee, mavi mavi lazım abi.
Al. Al. Bana at kuartsı.
Yok oğlum ya.
Tamam sen bilirsin, ben attım ya. Ver madem lan. Ah, ver. Tinleri falan toplayayım mı?
Topla topla lazım.
Hı, tamam topluyorum zaten. Aha kuarts buldum. Kuarts.
İyi.
Kaç tane lazım senin için? Oha burada da var kuarts. Abi kuarts her yerden çıkıyor.
Ee, beş altmış dört kristal, beş altmış dört dust.
beş altmış dörtlük.
Tabii oğlum.
Evet.
Ben yapacağım devre çünkü çok güzel bir devre bak.
Ya bana diamond üreten devre lazım.
Oo.
Var ama değil mi o?
Var var.
Yaparız ondan.
Yaparız ya, ben araştırıyorum.
Bir kırk, kırk bölümlük olur mu bu seri?
Abi bu sefer ama abi bu sefer çakmakla oynamak yok.
Uzun yapalım. Bu sefer kibritle falan oynamayacağım abi. Yemin ederim.
<laughs>
Evimizi yakmayacağım. Bir daha yakmayacağım.
Ondan sonra yeni sezona geçiyoruz abi.
Oha, duydun mu sesi?
<laughs> Evet. Götünde patladı.
Bir dakika burada. Oğlum sen hiçbir şey almadan gidiyorsun. Bir sürü silver tin var peşinde. Ya oğlum bu niye beni rahat bırakmıyor ya?
Seni çok seviyor Alperen onlar. <laughs>
Alper, karıncalardan bahsetmeye ne dersin?
Tamam. Karınca.
Oğlum birinci bölümde seni bir fakeledim, bir fakeledim.
Bir santim boyundadır.
Şey, oğlum birinci bölümde nasıl fakeledim seni görmen lazım.
Abi kek yani. Çikolatalı kek.
Aynen öyle oldun ha. Görürsün bölümde. Neler yazdım yoruma. Bir gülüyorum oğlum, kendimi zor tutuyordum lan gülmemek için. Gülersem anlarsın diye.
Videodan çıkalım. Söyleyeceğim sana.
Söv ağzını yüzüne.
Allah belanı versin. Bana gelen sana gelsin diyor bey. Kendisine güveni çok iyi biliyor.
Hayır. Hayır. O, o değil, o değil, o yok.
<laughs> Ha o anlamda değil mi?
Hani hayır şey var ya, Allah belanı. Neydi lan o? Öyle bir şey sonunda diyor ya. Bana gelen sana gelsin.
Aa o anlamda ya, tamam. Beyler yanlış anladım. Abi fail ya, yemin ediyorum fail.
Alperen arkadan ses geliyor. Alperen arkadan ses geliyor Alperen. Alperen ses geliyor. Aha bir Skype açtı. Q B Gaming. Ona bakın lan o kanala. Q B.
Ana sen çevrim içisin, bir çağrı atsalar gider video.
Oğlum Skype ben nasıl yapacağım o zaman? Alperen gel sana Ruby Pickaxe yapalım.
Dua et aramazsınlar diye.
Ama T P atma ya, boşver. Sonra yaparız pickaxe'i. Sende quartz var zaten, aynı kazıyor. Quartz mı daha iyi?
Ana kırmızı babi buldum la.
Ben o kırmızı Ruby mi? Oğlum aynı yerdeymişiz lan. Kuan, quartz altın hızında kazıyormuş. E diğer şu Ruby.
Quartz altın hızını kazıyor. Bir de iron ve e, gold daha hızlı kaz kazıyor.
Ruby az daha düşük kazıyormuş quartz'tan.
Evet. Çünkü en hızlı kazan şey diamond, sonra gold, sonra iron. Ama dayanıklılıkla
Oğlum burada bir sürü maden var yalnız hani.
aynen çok güzel maden.
Oha dungeon. Alperen lan. Alperen dungeon'ı taşıyabiliyor musun? Ha?
Ee,
Sen beni koru, ben alıyorum chest'i. Ya oğlum iyi ki bir koru dedik ha.
Duymadım lan. Ana benim kılıcım kırıldı, artık sıfır koruma yapabilirim sana.
Oğlum gel. Ben Ruby ile vuruyorum.
Abi ben kazmamla vuruyorum. Bak git.
Shard of Minium düşürdüm lan bir tane.
Ben de. Neyse ya, ben şurada bir kılıç yapayım.
Ruby'den mi yapacağım?
Evet evet.
Gel sana Ruby atayım. Var mı sende yeteri kadar?
Kırmızı rabim var benim.
Yeteri kadar var mı?
Evet yaptım bir tane kılıç. Chest'leri de alıyorum.
Bana da yapsana, bana da yapsana Ruby.
E, yetmedi ki abi ya. Ben ne az vardı.
Al, al, al.
Gel istersen burası bizim küçük panik odamız olsun.
E, bu dungeon'ı taşıyabiliyor muyuz? Kırdın mı?
E, spawner'ı kırdım ama onun başka bir yöntemi var. Taşımıyorsun da. Attım oraya. Şurada. Ben burayı kapıyorum. Burası bizim küçük mağara evimiz.
Ay bak şöyle bir şey olmaz mı? Hani e, mesela spawner bulursak şey olmaz mı? E, spawner'ı taşıyamaz mıyız? Onun bir modu vardı gibime geliyor.
Hayır hayır, e, bir tane item yapıyorsun.
Evet.
O item inventory'indeyken ne kadar canavar öldürürsen o kadar iyi bir spawner yapabiliyordun o canavarın.
Tamam şu.
Küçük güzel bir ev yaptım abi.
Alperen kaç tane iron'ım var?
otuz altı tane pişmeyi bekleyen iron'um var abi.
At bana.
Gel burada pişirelim abi.
At bana iron. Hayır hayır, pişirmeyeceğiz iron. At bana iron'ları.
Chest'e koydum.
At bana. Heh, tamam.
Ne yapacaksın abi?
Hepsini bir birleştirelim de hani fazla yer kaplamasın boşuna.
O zaman chest'e koy abi bütün madenlerini. Ben buraya spawn point çekiyorum.
Bak Ruby'leri falan harcama, tamam mı?
Spawn point. Spawn. Spawn point yok mu oğlum ya?
Var, nasıl yok?
Spawn point. Evet tamam oldu. Şuraya da
Ben de mi buraya çeksem? Ben buraya ha ben, ben buraya çekersem olmaz.
Dungeon ne mi? Dungeon evi.
Ben chest yazacağım.
Ben şimdi inventory'mi buraya boşalıyorum abi. Gerekenleri alacağım.
Ruby bak Ruby'leri falan harcama, tamam mı Alp?
Tamam tamam. Ee, e, taşları alayım, odunları alayım. Meşaleleri alayım.
Alper niye arkadan o kadar ses geliyor ya?
Kömür.
Aa ben meşalelerimi bırakmışım. Versene biraz. on yedi tanesi falan benimdi.
Gel. on yedi tanesi mi senin de?
Ya o kadar bir şey. Neyse at işte ya.
Al yirmi tane attım abi.
Al şunları da. Bunlar nereden geldi bana? Ha, dungeon'dan çıkmıştı büyük ihtimal.
Gelsene abi, böyle devam edelim.
Tamam abi geliyorum. Ben buraya zaten spawn point çektiğim için rahat buluruz. Yani buraya gelmemiz gerektiğini direkt olarak ben key çekiyorum. Game rule'u yaptık. Evet, ilk bölümde ben yapmıştım. Bu <laughs> evet.
Benim fail olmamla. Oğlum sen onu da, sen onu da çok pis fake yedin benden ya.
<laughs> Bak ben işte yaptı.
Videoda görürsün bak.
O enter sesini duydum anda bıraktım ben. E S C'ye bastım. Ki direkt olarak yeniden yazdım abi.
Sen var ya bak videoda görürsün, T'ye basıp hani yorum açılıyor ya, yorum kısmı. Oraya senin hakkında neler neler yazdım hani. Ya kötü bir şey yazmadım, hani şakalaşıyoruz videolarda da. Normalde kardeşimdir Alp yani mesela.
Ya yanlışlıkla enter'a bastım ya.
A S N doksan yedi A S H G D A S. Alp seni bir yemişim geçen gün. Çok Alperen var ya, normal çok cılız bir insan böyle hani. Vursan geberir ama biraz böyle yürek yemiş. Ya anlatabildim mi yani? Yürek yemiş Alperen. Yüreği böyle önüne tabakla koysan yer. Oha, creeper patladı. Alperen buraya gelmeyi öğren gelmeyi öneririm. Oğlum ya benim fare sesi geliyor mu çok? Alperen.
Eh, ben tamamen maden kazıyorum abi ya.
Fare sesi. Fare sesi geliyor mu benim?
Ee, yarasa sesi geliyor.
Ne?
Oyundaki yarasanın sesi geliyor.
Hayır, fare diyorum, fare.
Ana lan.
E, mouse.
Ha, o fare.
Sen ne anladın ya?
<laughs> Kuyruklu peyniri seven fare.
Alperen ben bu videoyu bugün yükler miyim? Bugün yükleyebilir miyim?
Astrololol lol lol.
Ha. Bugün yüklerim lan ben bunların birincisini. Biri yüklerim bugün Alp. Tamam.
Aynen yani yüklersin.
Bu videodan sonra çıkar mıyız? Bir video daha çeker miyiz?
Bir video daha çekelim.
Bak ama şunu söyleyeyim, bu modlarla Survival cumartesi ve pazar günü gelecek benim çektiğim seri. Tamam mı? Video dağılımı yapmamız lazım. Bir güne bir video.
Mafya ikiye başlayabileydik iyiydi.
Yanında açılıyor da.
Ben eve gidiyorum abi. Pickaxe kırılacak, kırıldı.
Gel yanımda var benim.
Ki.
Ha odun al, odun ya. Odun al, odun al gel, tamam mı?
Ben de odun vardı ki çektim, ben şu anda Dungeon evindeyim.
Tamam hayır, gelirken odun al yanına. Bana da yani fazladan al da.
Ay bekle bir lag geçsin.
Oha ne oluyor lan?
Oha saatin kolu çıkmış.
Lan! Oğlum. Dur bari gelmişken itemleri bırakayım ya. Alperen chest'e bir baksana, bak şimdi bak. Ya.
Diamond bulmamız lazım.
E, ben ondan gördüm işte. Bana da yapsana bir tane fazladan pickaxe. Ben ondan gördüm şey yaptı.
Tamam. Eh lag geçti.
Ben ondan gördüm bak, diamond'ı gördüm.
Neden yapayım?
E, Ravi yap ya.
Kırmızı rabi.
Bak ben diamond'ı gördüm ha. Şey e, patladım. Creeper patlattı beni. Daha da nerede olduğunu bilmiyorum oranın. Buradan mı gitti? Ha buradan gittik.
Bir kötü olmuş.
Büyük ihtimal diamond o ama yanlış da görmüş olabilirim. Mavi bir şey. Bir silver da olabilir.
Yani.
Şey, ihtimal.
Hey, Eyley. Gel sen vereyim pickaxe'ini.
Ya gel işte ya. Ben diamond'a doğru gidiyorum. Oha iki tane creeper var.
Tepede o kameramı.
Sen creeper'dan can aldın mı? Can aldım mı dedim şey. Yani can verdim mi?
Gel.
Yanlış şey sordum. Heh at. At. Ruby pickaxe'imi isterim.
Attım gari.
Ruby pickaxe'imi isterim. Alperen buradan mı inmiştik lan? Bir dakika, burada ne var? Oha lav. Kesin burada diamond vardır.
Ay abi lav kenarlarında çünkü çok fazla.
Oğlum torch, torch yok, torch.
Bende var.
Gel gel yanıma gel. Burada arayalım. Oğlum yanıma gel.
Yanlış olabiliyormuş. Aa Rabi buldum. Dur şunları alayım. Çünkü lazım abi bize maden.
Bir yanıma gel çabuk, öleceğim. Burayı kaybetmemiz lazım. Çabuk, bir kalp, bir kalp. Bir, bir buçuk kalbim var.
Abi sen oraya spawn point çek hemen.
Oğlum o zaman dünyaya nasıl çıkacağız?
Abi dünyaya ben çıkış yolu biliyorum. Çıkış yolu yaptım ben oradan küçük. T P Doğukan.
Lan iki kalbim kaldı ha.
Falan.
Lan sen mi vuruyorsun?
Yok lan. Skeleton vardı.
Ha.
yüzde elli nok olmuş abi.
Bacaklarım bacaklarım acıyor Alp ya, zehirli ok yedim.
Bakayım. <laughs>
Gidiyor musun?
Al şu iron'ları al.
Love nerede? Love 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 love.
Burada. Ha, uranyum lazım mı lan?
Uranyum lazım abi ya.
Al. Lan lava girdim. Ya öleceğim ya.
<laughs> Nasıl becerdin oraya girmeyi ya?
Hayırdır sen balkonu almışsın. Gidiyor musun?
Heh. Lavı söndürdüm.
Oğlum senin evden niye o kadar ses geliyor Alp?
Mehmetlerle mi gidiyor musun? Neden yana? Ha.
Sön lav.
Ha, suda yok.
Oo!
Mutfaktaki bazı
Ravine four. Dur bir şuraya <laughs> Beceremedi.
Aa! Aa!
Para olmuyor.
Hmm. Erik yiyorum lan.
Abi! Abi ay. Aa, diamond, diamond, diamond. Diamond. Öldü.
T P at.
Abi diamond gördüm ve öldüm. Süper. Geldin mi?
Evet.
Tamam dur bir. Lag var bende. Abi diamond'ı gördüm.
Aa, diamond.
Oraya doğru gidiyorum.
Ben gördüm diamond'ı, alacağım. Abi yalnız ilk bölümden, ay ikinci bölümden dört tane diamond bulmamız çok iyi oldu bence. Alperen.
Abi ya.
Ne oldu oğlum? Ya sonuçta bizim biz oynuyoruz oğlum.
Hayır abi benim gördüğüm diamond burada değildi.
Bir tane mi var?
Ve orada sıralanmış kaç tane diamond vardı biliyor musun? beş, dört, beş, altı tane diamond vardı orada. Bir de arkalarında da olduğunu say. Bir orada on tane falan diamond vardı.
Nereye düştün ki sen? O kadar da olmaz da.
Biz nereden düştük abi?
Bir dakika. Bu da mı diamond? Ha değil.
Biz nereden düştük?
Şuradan dur göstereyim. Dur şuradan itemleri alayım.
Ee, yerini hatırlamıyorum.
Alperen redstone lazım mı? Neyse ya. Dur göstereyim.
Eslan tabii ki de lazım yani.
Sana göstereyim de şurayı. Sen neredesin şu an? Ha buradasın. Dur bak biz şuradan düştük. Tam buraya bir yere düştük.
Abi ben şuraya uçtum. Creeper patladı.
Ha burada bir yerdeydik bak.
Aa lan. Oh.
T P at. E, burada diamond var mı daha?
Benimler nerede?
İşe gitme.
Murat da mi?
Sanırım.
Murat mı gitmiş?
Anne Murat da mı?
Dayım dayım.
Murat gider ya.
Oğlum arkadan çok ses geliyor Alp ya.
Evet, annem ikide bir kapıyı açık durmasa iyi.
Bir dakika, o diamond mı? Alpen diamond'a gidiyorsun herhalde. Yanlış görmediysem. Sen bunu al da ben yol yapıyorum.
Çık bir çık bir.
Dur. Abi buradan atlanır mı?
Ya.
Bir, bir çık da atlayayım ya. Bir diamond gördük diye var ya.
Gel T P'ye.
Dur herhalde diamond ihtimalim ama. Büyük ihtimal olmayabilir.
Uçuyorum uçuyorum lan. Hı.
Neredeydi lan o? Ya of değil, diamond yok.
Aa, Nikolit Nikolit Nikolit.
Bende var Nicolet.
Sen ne olsa ne yazar oğlum, Nikolit çok fazla lazım.
Ya Alpen bu video kaç dakika oldu şimdi? Hani bu şu an çektiğimiz.
Bilmiyorum ya. Üf. elli altı dakikadır konuşmadayız. İlk bölüm kaç dakika oldu?
Ha şu an yirmi dakika, yirmi iki dakika olmuş. İstersen bitirelim.
Tamam, bitirelim hemen başlayalım yine.
Evet, e, üçüncü bölümde görüşmek üzere.